Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle İsmail Server'ında yine de hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bu sefer ne? Minecraft.
Seriye başladık.
Seri, evet. Seri seri.
Arkadaşlar ben varım. Burası benim odam. Daha dün açtım. Dandiyim. Mehmet.
Arkadaşlar ben de varım da girmeye çalışıyorum gerçekten.
Evet.
Evet.
Girilmiyor.
Evet.
İsmail beni aşağı atmıştı.
Girmeye çalışıyorum yani. İkide bir menüye dön deyip duruyor.
Evet Mehmetciğim, şimdi kendi evini yap, tamam mı?
Buraya mı?
Hayır.
İstediğin yere.
Hayır, buraya yapamazsın. Burası da benim. Git şuradaki ağacı görüyor musun? Bak tam karşımızda.
İstediğin yere yap oğlum.
Bak bak.
Bize ne soruyor?
Benim baktığım yere bak. Tam şuraya.
Evet.
Ağaç evini yap.
Bu arada Mehmet şu ağaç evine ben yapacaktım da tam.
Nereye gittin? Ha. Görüşürüz.
Yuh Allah ekber.
<laughs>
Ya!
Tamamdır. Bismillah.
Arkadaşlar ben hemen beyaz odundan kırmayı, ben evimi beyaz odundan yapacağım. Elma çıktı.
Elma yersin artık.
Evet, elma çıktı arkadaşlar.
Nereye? Nereye gidiyorsun?
Al bak elimdekini görüyor.
Neyi? Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Evimi yapacağım.
Ya inşallah girebilirim.
Evet. Ne.
Arkadaşlar.
Ölmedi lan.
Evimi yap, giremiyor.
Evet. Ben oda kırmakla başlayayım. Evet.
O sırada arkasından Creeper çıkarsa Mehmet. Öyle.
Ya yine mi Creeper ya?
Oraya ışık koyman lazım İsmail.
Koymaya gidiyordum zaten.
Patladı.
Öldü ama.
Hayır, patlamadı.
Ya gene olmadı.
Evet.
Arkadaşlar bu Creeper.
Evet arkadaşlar, biz geldik. Creeper'larda çektiği şeyler. Part 1 İsmail.
Ay zıplayamadım.
Çekildi. Çarptı.
Yere düştüm anne.
Elma isteyen var mı?
Hay senin ben tüküreyim ağzına.
Evet. Hemen evimi yap. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Hop. Ben Creeper'larla uğraşırken biz.
Bıktım bu Creeper'lardan çektiğim.
İsmail sen Creeper'dan bıktın, ben neden bıktım bil bakalım.
Oyuna giremiyorum.
Hepimizin de ayrı bir belası var he.
Benim bir belam yok arkadaşlar.
Senin de bir belan var da söylemek istemiyorum.
Creeper patladı.
Benim de var. İsmail'in var mı bilmiyorum.
Var.
Hastalık belası o da. Arkadaşlar aranızda hasta olan varsa yoruma hasta yazsın.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Hop hop. Hop hop hop. Hop. Hop arkadaşlar. Odun yetmedi kadar. Evet, odun yetmedi. Evet.
Ay senin ben.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben evimi bitirip de birazcık kasmayı düşünüyorum.
Ölmedi.
Köylü varsa.
Nasıl lan? Oha! Bak Mehmet. Şuradan atladım. Yanlışlıkla. Yanlışlıkla enerji yaptım şeyden.
Ama hafifçe canın gitti tabii.
Hayır.
Gitmedi mi?
Evet.
Oha, helal olsun.
İlk defa yanlışlıkla ama.
Yanlışlıkla etmiştim.
Arkadaşlar bu İsmail'in başarısına bir like atın ve abone olun ya.
Evet arkadaşlar.
Zar zor yaptı çocuk.
Like atmıyorsunuz. Çok üzülüyorum. Değil mi Mehmet?
Ben de üzülüyorum arkadaşlar. Olur bir like atıp abone olun.
Yaptım. Arkadaşlar kız kardeşim de. Onu siz başlayın.
Hop hop hop.
Mehmet sen evine ağaç ev yapacak mı?
Arkadaşlar ben evimi bitirip geleyim. Evet arkadaşlar ben şurada kartı yaptım. Yaratıcıya geçiyorum bu arada. Ki istersen İsmail'e sorun.
Evet arkadaşlar. Vallahi yetmedi bak. Zaten minnacık bücür bir ev. Hatta bakın benim balkondan gözüküyor. Benim balkona bak Mehmet.
Evet gözüküyor.
Ağacın üstüne çık.
Arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'e el basayım ki hiç hile yapmadılar.
Ağacın üstüne çık.
Game mode'a geçmediler.
Bakın şimdi arkadaşlar benim evi görecek. Hatta direktmen beni de görecek şimdi. Bak.
Evet.
Ay bak zıplıyorum. Bak tam ağacın üstüne çık. Şu ağacın üstüne çık. Kır. Bak şimdi. Selam, görüyor musunuz arkadaşlar, zıplıyor.
Evet.
Neyse.
Hemen biz oda kırmaya başlıyoruz.
Şimdi
Biz orada odun kıralım.
Kim bana katılacak?
Baba baba baba.
Aşırı güzel bir yerde doğacağız. Katılan hayatının en güzel şeyini yapmış.
Yeter.
Mehmet'i ziyarete geldi.
Hayatta kalmada ende gidiyorum arkadaşlar. Direkt ben ende doğuyorum. Ne yapacağımı, ne olacağını merak ettim. Hiç eşyasız.
İki de öyle. De
Sadece bir bonus sandalye. Tamam.
Nereye?
Kaç tur geleceğiz? Eve biri gelirse anneannemin orada.
Komsi.
Yusuf'u da çağırsanıza siz.
Komsi. Uyuyor mudur?
Ödev yapıyor. Olmazsa aslan çağır.
Komsi. Komsi. Neredesin komsi? Komsi.
Ne?
Arkadaşlar benim oyunumda sorun oldu galiba.
Hediyem olsun komsi.
Ben nedir dedim.
Hediye hediye. Hediye komsi. Hediye attım komsi.
Ben nedir ay ende dedim, karlı kar köyünde doğdum.
Hediye gördün mü?
Arkadaşlar evini diğer ikisini de yaparız.
Beni öldürsene.
Biz birazcık kum kırıp gelelim. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar tam kum kırmaya gidecekti. Abisi geldi yanına. Buyur biraderim. Hadi bakayım.
Keşke taşım olsaydı.
Görüşürüz komsi.
Ya.
Pardon komsi.
Evimi ışıkla.
<laughs>
Arkadaşlar şu ışıklı gel.
Öptüm komsi seni.
Görüşürüz.
Görüşürüz komsi.
Kopsi.
Komsi.
Kopsi.
Komsi sana yatak yapayım mı?
Tamam.
Bende iki yatak var ama vermem yine de.
Oğlum benden aldın o yatağın birini zaten.
<laughs> Murat'tan çaldım.
Allah Allah, beni öldürerek aldı. Ben ona hediye verdim diye hemen eşyamı çaldı ya.
Hayır. Bana şey yaptı. İsmail şunu tutar mısın? Bu sende dursun falan dedi. Ben de aldım ama bende yok dedi.
Evet. Arkadaşlar.
Bir senin hiç yün var mı? Yün bul da.
Bir tane siyah yürüdü.
Hiç mi?
Hiç.
Ben de bir köyde eşya aramaya çıktım arkadaşlar da hiçbir şey yoktu. Ben bir ışınlandım.
Evet ben kazmam yaptım.
Aha bu gibi.
Durun arkadaşlar ben bir şu Mehmet'e bir koyun bulayım.
Ya o. Lan creeper, creeper, creeper.
Alfa altı.
Fatih'e beleşten taş.
Ananı bir yarım kalp.
Aferin sana creeper.
Creeper inşallah Creeper ordusu seni patlatır Mehmet.
Ne diyorsun oğlum?
İnşallah bu tat creeper orada sıkıntı patlatır diye.
<laughs> Evet arkadaşlar şu an çok büyük bir kapışma var.
Evet.
İnşallah seni mega mutant Creeper gelip yok eder.
Ne diyor?
<laughs>
Hadi bakalım. Evet.
Mehmet yatağını kırmızı yapacağım.
Evet.
Tabii yün bir tane daha bulabilirsin. Ne gelecek lan da.
Evet arkadaşlar, İsmail yatak bulmuş gelecek.
Arkadaşlar evet şimdi geleceğim. He, abone olmayı söylemedik değil mi?
Yatağımızı koyacağım. Evet.
Arkadaşlar abone olmayı like atmayı unutmayın ha.
Evet.
Bozuşuruz bak.
Ben söyledik diye hatırlıyorum ama.
Hop. Hop hemen at. Evet. Ateşimiz bitti. Bitti. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.